Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizler birlikte Asus'un USB 3.1 disk kutusu ile USB 3.1'in performansına bakacağız.
Evet, USB 3'ten sonra USB 3.1 hayatımıza girdi. Daha yüksek hızlar, hatta daha başka teknik özellikler vaat ediyor. Fakat bu pratikte ne kadar geçerli? Daha önce USB 3.1 nedir, neler yapar, neler getirecek diye bir video hazırladık.
Evet Ali.
Dedik üzerine USB 3.1'de hız testi de yapmak istiyoruz ama USB 3.1 harici cihazlar henüz daha yaygın değil. Nihayet elimize böyle bir USB 3.1 enclosure, yani USB 3.1 harici diskin geçmesiyle birlikte bu testleri yapabileceğiz.
Evet Ali, öncesinde ben biraz tarihe geri dönelim istiyorum. USB 2.0 ile ne hız elde ediyoruz? Daha doğrusu hali hazırda kullanıyoruz ama biraz tarih olmaya başladı.
Evet.
480 megabit teoride hız elde edebiliyoruz. USB 3.0 ile bu 5 gigabit'e çıktı. USB 3.1 ile teoride 10 gigabit hız elde edebilmemiz gerekiyor.
Yani USB 3.0'ın iki katı performans elde etmeyi bekliyoruz. Bu megabit değerleri megabyte saniye değerleriyle farklı sevgili izleyiciler. Bunların dönüştürülmesi gerekiyor. Testlerimizde biz pratik günlük hayattaki megabyte değerler cinsinden elde ettiğimiz değerlere bakacağız. Şimdi bu testte belirleyici olanlar doğal olarak burada Maximus 8 Ranger anakartımız.
Evet Ali, Ranger anakartımızın üzerinde USB 3.1 desteği mevcut.
Bu USB 3.1 desteği nasıl sunuluyor? Çünkü anakartlar artık USB 3 portları dahili olarak Platform Controller Hub'ın içine. Yani anakartın kendi yongasında USB 3 kontrolcüler var ama USB 3.1'ler ek yonga ile üreticiler tarafından yeni sürümlerde, yeni modellerde eklenmeye başladı. Bunu da test etme imkanı olacağız. Bakalım bir anakartın üzerindeki USB 3.1 de harici bir cihazla düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Çalıştığı zaman ne kadar performans sunuyor? Bunu göreceğiz. Yani bir anakart, bir de harici USB 3.1, doğal olarak bir de USB 3.1 kablomuz olacak.
Evet Ali, Type-C kablo ile testlerimizi gerçekleştireceğiz. Type-C kablo ile ters takma gibi bir durum söz konusu değil, öyle bir güzelliği var.
Şimdi bu testimiz tabii ki masaüstü bilgisayarlarda olacak. İlerleyen günlerde USB Type-C kullanan telefonlar, mobil cihazlar ya da farklı ürünler yaygınlaştığı zaman ek olarak incelemelerimizin içerisinde detay olarak ya da ayrı testler, ayrı paylaşımlar, haberler olarak bunlarla ilgili güncellemeleri de Technopat.net'te bulabileceksiniz.
Evet, o zaman vakit kaybetmeden testlere başlayalım istersen Ali.
Başlayalım.
Test sistemimize yakından bakıyoruz.
Evet, test sistemimizde neler var Recep?
Ali, i5 6600K işlemcimiz var. Bu işlemcinin yanında DDR4 belleklerimiz var ve en önemlisi de anakartımız Maximus 8 Ranger.
Neden önemli Recep?
Ali, anakartımızın USB 3.1 desteği var.
USB 3.1, USB 3.0 ve USB 2.0 portları var sevgili izleyiciler. Bunlar testler ve karşılaştırmada işimize yarayacak. Ama Recep şöyle bir durum var. Şimdi USB 3.1 henüz daha yeni yonga setlerinin içerisine dahili olarak entegre edilmedi.
Evet.
Bunun için ayrı bir yonga kullanılması gerekiyor ve de farklı anakartlardaki USB 3.1'lerin çipleri ya da özellikleri ya da destekledikleri voltaj özellikler değişebiliyor.
Evet Ali, burada da biz farklı bir çipe sahibiz. AS Media'nın ASM1142 yongasına sahibiz. Tam olarak burada yer alan çip. Bu çip sayesinde anakartımız USB 3.1 desteğini bize sunuyor.
Peki şunu soracağım. Burada bunun bir de PCB'nin içerisinden giden güç bağlantıları var. Göze gözükmeyen detaylar. USB 3.1 portumuzun teknik özellikleri neler?
Ali, 4.5 Watt 9 mAh güç sunabiliyor.
Anladım.
Yani sevgili izleyiciler, her anakarttaki USB 3.1 şu an standart değil. Uzun vadede de kolay kolay standart olmayacak. USB 3.1 bir cihaz bağladığınız zaman elbette ki tanınacak. Ancak bu portun gerçekten çok büyük potansiyeli var. Görüntü aktarımından tutun da yüksek miktarda elektrik aktarımına kadar, Thunderbolt'la birlikte kullanımına kadar çok farklı anakartlarda bunu görebiliyoruz. Zaten Maximus incelememizde de aslında bunlara bir nebze bakmıştık.
Peki bu portlar hangileri, bunları da gösterelim istedik. USB 2.0 portlarını burada görmektesiniz. 4 adet USB 2.0 port var anakartımızın üzerinde. 2 adet USB 3.1 port var. Bu portlardan bir tanesi Type-C, yani reversible. İsterseniz ters takabiliyorsunuz. Ters taktığınız zaman da portun uymaması gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Daha önceki USB portlarına baktığımız zaman bunların illa bir şekilde takıldığını görüyoruz. Ters takma gibi bir sorun var. Kasanın arkasında kolunuzu uzatıp o kabloyu bir türlü takamamanızı Type-C ile çözdüler. Ama Type-C ufak bir port, micro USB boyutlarına yakın bir port sevgili izleyiciler. Hala eski USB'lerle uyumlu olsun diye bir de standart Type A portumuz var.
Evet, Type A portumuzu da burada görebiliyoruz. Bu portta yine USB 3.1 ve ASMD'nin ASM1142 kontrolcüsü tarafından kontrol ediliyor. Burada ise Z170 Yonga setimize bağlı USB 3.0 portlarımızı görüyoruz. Disk kutumuza da yakından bakıyoruz. Metal bir kutu ASUS için Lian Li tarafından tasarlanmış.
Evet, çok ilginç. USB 3.1 kutusu yapıyorlar test için USB 3.1 Enclosure ve bunu da Lian Li ile ortak bir şekilde yapıyorlar. Oysa çok basit bir cihaz ama orada bir işin içerisinde biraz pazarlama var. Lian Li ile ASUS ortak üretimi.
Altta hem Lian Li'yi hem de diskin içerisinde yer alan SanDisk'in logosunu görebiliyoruz.
Evet, farklı deneme sürümlerinde bunda Samsung disklerin kullanıldığı versiyonlar da var sevgili izleyiciler. Yurt dışında aslında ürün sayfalarında da yer alıyor ancak ülkemizde şu an satışta gördüğümüz bir ürün değil.
Kutunun üzerinde 2 adet port mevcut.
Evet, bunlar hangi portlar ve ne portları Recep?
Ali, sağdaki port USB Type-C portu 3.1 için veri aktarımında kullanılıyor. Solda bir tane jumper var. Bu jumper sayesinde diskin güç kaynağını değiştirebiliyoruz.
Diskin güç kaynağını neden değiştirmek istedim Recep?
Ali, eğer olur da USB 3.1 portumuz üzerinden yeterince güç alamayabilirsek jumper'ı burada görüldüğü üzere sağa alıyoruz ve gücü USB 2.0 portu üzerinden alabiliyoruz.
Yani takviye bir güç seçeneği sunulmuş. Bunun biraz da amacı test sevgili izleyiciler. Anakartların üzerindeki dediğimiz gibi güçler ve USB 3.1'lerin sağladığı wattlar stabil ve eşit olmadığı için farklı bir cihazla kullanılırsa test eden sorun yaşamasın diye düşünülmüş bir özellik.
Solda micro USB 2.0, sağda USB Type-C'yi görüyoruz.
İkisi de küçük bir kablo. Uzaktan baktığınız zaman yahu ne farkı var diyebilirsiniz. Ama dikkatli baktığınız zaman bunun tam yuvarlak, bunun ise asimetrik bir yapıya sahip olduğunu, alt kısmının daha geniş olduğunu, üst kısmının daraldığını görebilirsiniz. Burada tam olarak yuvarlak hatlar var. Bir elips şeklinde diyebiliriz. Tam elips de değil ama kenarları yuvarlatılmış bir dikdörtgen şeklinde ve de ters takmak gibi bir ihtimaliniz yok. Ayrıca içerisinde çok daha fazla bağlantı yer alıyor.
Ali, sağdaki gibi bir kablo tasarlamak neden 10 yıl aldı insan merak ediyor.
Evet, içerisindeki pinler tamamdı. Dışındaki şekli illa asimetrik olsun, yanlış yere yanlış şey takılmasın diye yapılmış olmalı Recep.
Ama günümüzde artık kolaylık ve birbiriyle uyumluluk önemli. Bu bağlamda 10 yılda alsa nihayet ters takamayacağımız bir USB kablosuna kavuştuk.
Kutuyu açtığımızda içeride 2 adet SanDisk Ultra 2 mSATA SSD görüyoruz.
Evet, mSATA standardını M2 ile karıştırmak çok kolay olabiliyor ama biraz daha geniş yuvadan bunu aslında tanıyabiliyorsunuz. Bir de zaten üzerinde yazıyor.
Evet Ali, bu disklerin her biri 256 GB kapasiteye sahip, toplamda 512 GB kapasite sunabiliyor bize sistem ve bunları RAID 0 modunda kullanıyoruz.
RAID 0 modu daha yüksek performans sunan mod sevgili izleyiciler, hatırlatalım. Neden daha yüksek performans? Çünkü USB 3.1 gerçekten teorik olarak çok yüksek bir hız vaat ediyor ve bu disklerin tek başına bir tanesi çalışırken bu hıza ulaşamıyor.
Evet, saniyede 1.21 GB veri aktarım hızına ulaşabiliyoruz USB 3.1 ile teoride, tabi pratikte nasıl bir hız olduğunu göreceğiz testlerde. Burada diskimizin kalbinde yer alan ASMEDA'nın ASM1352R kontrolcüsü yer alıyor. Bu kontrolcü dünyanın ilk USB 3.1 Gen 2'den SATA 6G'ye dönüştürücü kontrolcüsü.
Şimdi bunun SATA 6G'ye dönüştürülmesi, USB 3.1'de bağlanması aslında teknik olarak gerçekten arka planda çalışma gerektiren bir iş sevgili izleyiciler. Bu tür bağlantı standartları öyle kabloları birbirine adaptörle bağlayınca olmuyor. Burada adaptör işi hem donanım hem yazılım olarak yonga seviyesinde halledilmek durumunda.
Evet Ali, Yonga'yı tasarlayan firma ASMEDA'da Tayvan'ın Taipei'deki kentinde yer alıyor. Fabrikasız bir yarı iletken firması.
Fabrikası yok, üretimi kendisi yapmıyor ancak tasarlıyor. Zaten üretim yapacak pek çok yer var. Taipei de Tayvan'ın başkentiydi. Taipei ile ilgili, Tayvan'la ilgili detayları da ilgili kafa ayarı bölümümüzde bulabilirsiniz.
Kontrolcünün diğer özelliklerinden bahsedecek olursak 2 TB üstü disklere destek verdiğini söyleyebiliriz. Bu bağlamda disk kutusunun içerisindeki 256 GB'lık mSATA diskleri söküp daha yüksek kapasiteli disklerle değiştirebilirsiniz.
Evet, mSATA'da artık piyasada bulabileceğimiz kapasite önemli.
Evet, bu arada kontrolcü yine RAID 0, RAID 1, JBOD ve SPAN desteği de sunuyor.
Farklı formatlar, farklı kullanım şekilleri, farklı ihtiyaçlar, bunların çoğu aslında sunuculardaki ihtiyaçlarla icat edilen teknolojiler sevgili izleyiciler. Günümüzde özellikle NAS ya da bilgisayarında farklı konfigürasyonda disk kullananlar bunları zaten yakından tanıyor. Bunlarla ilgili sorularınız için her zaman Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz.
Evet, son olarak bir de Windows uyumumuz var Ali. Windows 10, 8.1, 8 ve 7 ile uyumlu.
Şimdi burada bir de SSD'mizi görüyoruz. Bu SSD'nin kodundan tanımlayabilirsiniz. Tanımayanlar için özetleyelim. Kingston'ın HyperX Savage modeli 120 GB'lık model. Son derece hızlı bir SSD. Daha hızlı modeller de var. Mesela 240'lığın daha hızlı olduğunu incelememize belirtmiştik. Makalemizde bulabilirsiniz. Recep, şimdi bir hız testi yapmadan önce ilk sorum bu olacak aslında. Kullandığımız SSD'nin bu tür testlere etkisi var mı? Ya da mesela SSD kullanmayan başka bir yerden veri transferi yapan bir kullanıcı hız testi yaptığı zaman nasıl oluyor da yüksek hızları görebiliyor bu testler?
Ali, eğer SSD'den diske veri kopyalayacaksan tabii ki burada kullandığın diskin performansı önem kazanıyor.
Ama bunun dışında birçok benchmark yazılımı diske yazacağı veriyi RAM'den alıp diske yazıyor.
Bu sayede bir darboğazın önüne geçmiş oluyor sevgili izleyiciler. Tabii ki biz editör olarak finalde yaptığımız pratik gerçek dünya testleriyle benchmark testlerini harmanlıyoruz ve bu tür bilgiler doğrultusunda yorumlayarak sonuç değerlendirmede bulunuyoruz. Peki Recep, neden BIOS'tayız? Bu test için burada yapmamız gereken bir ayar var.
Evet Ali, CPU C States ve SpeedStep ayarlarını devre dışı bırakacağız.
Şimdi izleyicilerimiz için açıklayalım. Bu ayarları neden devre dışı bırakıyoruz?
C States Ali, işlemcinin güç tasarruf modu. İşlemci güç tasarrufuna girdiği zaman frekansını düşürüyor. Biz de testlerde frekansı düşük bir şekilde tam test yaparken yakalanmaması için işlemcinin sürekli yüksek frekansta çalışmasını istiyoruz ve bu bağlamda C States'i devre dışı bırakacağız.
Bu tavsiye edilen bir ayar değil sevgili izleyiciler. Çok yüksek güç tüketimine sebep oluyor. Sadece testler için geçici olarak etkinleştireceğimiz bir ayar olacak. Normal gündelik kullanımda işlemciniz ne kadar güç gerekirse o kadar güç çekerek size gereken performansı zaten sunuyor. Fakat test yazılımları az işlemci kullanımına bulunduğu için aradaki hassas farkları görebilmek için biz işi garantiye alıyoruz.
Evet Ali, bunun için Advanced moda gireceğiz. Yani gelişmiş moda gireceğiz. Akabinde tekrar Advanced sekmesine geliyoruz ve CPU Configuration alt menüsüne giriyoruz.
Şimdi Easy moddan çıktık ve Easy moddan çıktıktan sonra gelişmiş işlemci ayarlarına geldik.
Evet Ali, akabinde CPU Power Management Configuration yani işlemci güç yönetim ayarlarına giriyoruz.
Evet.
Burada hem Speed Step'i hem de C-States'i görebiliriz. İkisi de otomatik modda şu anda.
Şimdi bunları otomatik modda çıkartacağız. Ancak bir kullanıcı da kendisi testi yapmak isterse, böyle bir şey denemek isterse ya da bu ayarları merak edip kurcalamaya karar verirse, ki bunların biraz ileri seviye bilgi gerektirdiğinin altını tekrar çizerim. Eğer tecrübeniz azsa işlemcinin güç ayarlarıyla ya da frekans ayarlarıyla lütfen oynamayın. Bunun sorumluluğu tamamen size aittir. Şimdi Recep, bu bir aradaki bildirimimizi yaptık, sorumluluk bildirimimizi yaptık. O noktada kullanıcıları uyardık. Kullanıcı herhangi bir anakartta bu mantık içerisinde işlemcinin ayarlarını o zaman bulabilecek.
Kesinlikle rahatlıkla bulabilecek.
Buradan Intel SpeedStep'i Auto'dan neye alacağız?
Disabled yani devre dışı bırakacağız Ali.
C-States'te de aynı ayarı yapacağız o zaman.
Evet, onu da auto'dan disabled konumuna getireceğiz. Akabinde exit kısmına geleceğiz. Save changes and reset yani değişiklikleri kaydet ve bilgisayarı yeniden başlat diyeceğiz. Burada zaten bize değiştirdiğimiz ayarları gösteriyor Ali.
Evet, buradaki ayarların özetini gördük. Bunları onaylıyoruz.
OK diyoruz ve sistemimiz yeniden başlıyor. Test platformumuzdaki yazılım ve sürücülere de bakalım.
Windows 10'un her zaman en güncel sürümünü kullanıyoruz. En güncel işletim sistemini kullanmak önemli. Çünkü yeni nesil yongalar, yeni nesil bileşenler ve yazılımın birbiriyle uyumlu olması gerekiyor.
Kesinlikle Ali, 10.586.36 build yapı numarasına sahip Windows 10 sürümünü kullanıyoruz. Bu arada önemli olan bir başka nokta da testleri gerçekleştireceğimiz USB 3.1 kontrolcü de yine en son sürücüye sahip AS Media'nın sürücüsüne sahip 1.26.1 sürüm sürücü.
Bu yonga Asus'un Maximus 8 Ranger anakartının üzerinde yer alıyor sevgili izleyiciler. Kendi Platform Controller Hub'ının haricinde ekstra bir yetenek olarak kazandırılmış, üretici firma olan ASUS tarafından anakarta dahil edilmiş yüksek performanslı bir USB 3.1 kontrolcü.
Evet Ali, Asmedia'nın ASM1142 kontrolcüsü.
Evet, koduyla, her şeyle, sürücüsüyle karşımızda. Şimdi donanımın olması dediğimiz gibi yeterli değil. Bir de üzerine bunun yazılımının olması lazım. Zaten burada sürücüde yazılımını görüyoruz.
Crystal Disk Info ile sistemdeki ana diskimize bakıyoruz şu anda.
Evet, bahsettiğimiz 120 GB'lık ana diskimizi görüyoruz. Kingston'ın HyperX Savage modeli.
Evet Ali, bir de USB 3.1 disk kutumuzdaki disklere bakalım.
SanDisk'in SDM SATA 256 GB modelinin olduğunu görüyoruz. Altta da bunun firmware'inden seri koduna kadar pek çok bilgi var.
Evet, bundan iki tane var ve RAID 0 modunda çalışıyor.
RAID 0 modu nasıl bir mod izleyicilerimiz için hatırlatalım.
Ali, iki tane diskin tek disk olarak kullanıldığı bir mod. Performans için tasarlanan bir mod.
Performans vermesiyle birlikte veri güvenliği konusunda RAID 1 gibi bir yedekleme sunmuyor sevgili izleyiciler. Bunun için Technopat Sosyal'e zaten bakabilirsiniz.
Diskimiz USB 3.1 portuna takılı. Crystal Disk Mark'ın en son sürümü olan 5.1.0 ile testlerimizi gerçekleştireceğiz.
Her zaman testlerde 64 bit yazılım kullanıyoruz sevgili izleyiciler. Bunun istisnası olduğu zaman zaten özellikle belirtiyoruz. Şimdi Recep, biz bu Crystal Disk Mark gibi aslında benchmark uygulamalarını normalde bilgisayarımıza standart portlardan takılı sistemimizin bir parçası olan diskin performansını ölçmek için kullanıyoruz.
Evet.
Ama burada önemli nokta senin dediğin gibi arada bir USB 3.1 bağlantısı var. Yani ara birimin hızını ölçmek için aslında kullanıyoruz sevgili izleyiciler. Pratikteki hıza bakıyoruz. Diskin performansı ve tabii ki buradaki sistemin performansı bu noktada kısıtlayıcı faktörler.
Evet.
Bu yüzden sadece bir tane test ile ölçüm yapmayacağız. Birden çok test yapacağız. Bakalım Crystal Disk Mark bize ne veriler verecek? Bunları bir değerlendireceğiz.
All'a basıyoruz ve testimiz başlıyor. Testimiz tamamlandı. Rakamlar gerçekten muazzam.
715.5 MB saniye sevgili izleyiciler. Megabit değil. Bu değerler arasında muazzam bir fark var. Yazma hızı ne Recep?
Ali, 729 MB'da yazma hızı.
Yani yazma hızı okuma hızından daha yüksek çıktı bu RAID konfigürasyonun.
<laughs> Evet.
Burada farklı testleri görebiliyoruz. Sequential mesela SEK yazan, SEQ yazan yerde sevgili izleyiciler sıralı okuma, sıralı yazma değerleri var. 812 MB, 833 MB gerçekten muazzam değerler bunlar. Masaüstü bilgisayarımıza ya da dizüstü bilgisayarımıza içinde takılı olan, hatta böyle mSATA portundan direkt böyle göbekten takılı olan bir diskte bile bu hızları her modelde her zaman alamıyoruz.
Kesinlikle Ali.
Ki burada arada USB 3.1 olduğunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Bir uzun kablonun ucunda böyle SATA bağlantısı değil USB 3.1 bağlantısını aldık. Recep, şimdi önemli nokta şu.
Bu USB 3.1 kablosunun limitlerine ulaştık mı?
Ali, ulaşmadık. Limitler teoride 1.21 GB saniyede. Zaten eğer disk kutumuzun içerisine daha hızlı mSATA diskler takarsak bu performansı daha da yukarıya taşıyabiliriz.
Anladım. O noktada RAID konfigürasyon bile olsa sevgili izleyiciler, buradaki disklerin performans limiti bizi kısıtlıyor. Ama şu an daha hızlı olan diskler M2 formunda geliyor. mSATA formunda da tabii ki alternatifler var ama günümüzdeki trendin M2 olduğunu görüyoruz. M2 ile birlikte taşınabilir disk olabilir. mSATA'da taşınabilir diskler için daha da hızlı, çok hızlı, belki bu limite ulaşan modeller çıkabilir. Fakat artık böyle bir yanımızdaki disk kutusunda bir şeyleri taşıyıp atma ve alma hızımız inanılmaz seviyelere çıkabilecek.
Merak edenler için testlerimizi bir de AS SSD Benchmark ile gerçekleştirelim.
Evet, ilk testte bir heyecanlandık yüksek değerleri görünce ama her açıdan değerlendirmek gerek.
Evet, diskimizi seçelim USB 3.1 Enclosure olarak ve Start diyelim. Ali, burada da muazzam rakamlar görüyoruz.
Evet Recep, daha da yukarı performansa ulaştık. 781.57 MB saniye, 767.64 MB saniye sıralı okuma ve yazma değerleri sunuyor bize. Gerçekten yüksek puanlar. Bu testler arasında neden bu kadar fark oluyor diyen izleyicilerimiz. Her testin çalışma mantığı, kullandığı paket boyutu farklıdır. Farklı diskler farklı paket boyutlarında değişik performanslar sergiler. Bu yüzden zaten bir test değil birden çok test kullanıyoruz.
HDTune Pro 5.60 ile de test gerçekleştirelim.
Hangi testleri yapacağız Recep?
Ali, ilki transfer speed yani dosya aktarım hızı, ikincisi de block size measurement. Block size measurement'ta 512 MB'lık bir dosyayı farklı parçalara böldüğümüzde diske ne hızla yazacağımızı görebiliyoruz.
Testlerde dedik ya farklı boyutlarda parçalardan oluşabiliyor diye. Normalde sizin bir klasörünüzün içerisinde 4-5 kilobaytlık dosyalar da vardır, 100 kilobaytlık dosyalar da vardır, 5-10 megabaytlık, hatta her biri 1 GB olan dosyalar da vardır. Bunun için bunun blok size'larının ölçülmesi gerekir. İki testi de yapalım Recep.
Start diyoruz ve başlıyoruz. Sonuçlarımız geldi ve gördüğümüz üzere bugün artık modern disklerde kullanılan 4096 byte'lık yani 4 kilobaytlık alanlar ile dosyamızı aktardığımızda saniyede 800 MB gibi değerlere ulaşabiliyoruz.
Evet, çok küçük dosya boyutlarına, çok küçük blok boyutlarına ayırmak iyi değil. Bu noktada şöyle söyleyelim, eskiden küçük blok boyutları vardı. Ufak ufak küçük küçük hücrelere veriler yazılırdı. Ama bunlara erişmek çok fazla zaman almaya başladı. Bu küçük kutucukların boyutları büyütüldü sevgili izleyiciler. Bu sayede daha hızlı bir şekilde veri yazabiliyoruz. Eskiden daha çok kilobaytlarla, byte'larla alan kazanılmaya çalışılıyordu. Daha verimli disk ve alan kullanımı vardı. Günümüzde erişim hızı alandan çok daha önemli hale geldi. Bu bağlamda burada performansın gerçekten yüksek olduğunu görebiliyoruz. Üst kısımda da okuma ve yazma yine grafiğimiz var. Grafik üzerinde de performansı görebiliyoruz. Performans doğal olarak farklı boyutlarda, farklı bloklarda biraz dalgalı oluyor. Ama okuma ve yazma hızlarına baktığımız zaman burada da yine diğer testlere paralel yüksek sonuçlar elde ettiğimizi görüyoruz.
Bir de gerçek dünya testi yapalım. Şu anda diskimizin içerisinde 6.27 GB boyutunda bir dosya var.
Evet, Tears of Steel testlerde kullandığımız video görüntüsü. Açık kaynak bir görüntü sevgili izleyiciler. Mango projesinin bir parçası.
Evet, şimdi bu dosyayı masaüstümüze kopyalayalım buradan ve yapıştıralım. Bakalım ne kadar bir sürede kopyalayacağız. 700 MB ile başladık Ali.
Evet hocam. Sonrasında bir düşüş oluyor doğal olarak. Onu işte ön belleğe atıyor, belirliyor, yazıyor. İki SSD'nin, iki diskin performansı da bu noktada etkili ama hani USB 3.1 üzerinden dosya atmak ne kadar kısalabilir? Burada görüyoruz. USB 3 üzerinden dosya atarkenki hızlarla karşılaştıracağız bunu sevgili izleyiciler. Fark çok güzel ortaya çıkacak.
Ali bence burada SSD'nin, dahili SSD'mizin dar boğazına bile takıldık. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. 3.1'den çok daha hızlı okuyabiliyoruz.
Evet, PCI Express SSD'ler ya da çok daha hızlı harici SSD'ler ile çok daha yüksek hızlar elde etmek mümkün olacaktır. Ama Recep, pratik değer olarak zaten ortaya güzel bir sonuç çıkıyor. Günlük hayatta şu hızda bir dosyayı bilgisayardan USB diske, USB diskten, harici diskten daha doğrusu USB 3.1 ile sabit diske atabilmek muazzam olacaktır. Peki şimdi diske veri atarken nasıl oluyor? Burada da Londra Test diye bir klasör var. İçerisinde küçük küçük fotoğraflarımız var. 5.07 GB 637 dosya.
Evet.
Yani tatile gittiniz, bol bol fotoğraf çektiniz ya da iş gezisinde bunları diske yazacaksınız. Sabit diske yer açmak istiyorsunuz. USB 3.1 ile böyle bir iş ne kadar zaman alacak?
Evet, fotoğrafların boyutu da bayağı büyükmüş Ali. Her biri 10 MB civarında. Bakalım.
Küçük olanlar da var. 5 MB, 4 MB'lık olanlar da var ama sonuç itibariyle 5 GB'lık bir alan açıyoruz şu an.
Evet, bakalım ne kadar sürede yazabileceğiz bunu diskimize. 500 MB ile başladık. 400 MB ile devam ediyoruz.
427, 430 bu şekilde gidiyor.
Muazzam Ali.
Gerçekten güzel. Yani sevgili izleyiciler, bir başlangıçta hızlı başlayıp sonradan ufak bir düşüş oluyor ama pratik değer olarak gerçekten çok büyük bir fark var. Recep, şimdi buradan bunu geri kopyalarken ne olacak? Bunu da yapalım istersen.
Hemen bakalım Ali. Klasörümüzün ismine sonuna bir 2 ekleyelim Ali. Üzerine yazılmasın. Kopyala diyoruz. Ve masa üstüne tekrar geri alalım bakalım.
900'lerde başladı Recep. Yani çok hızlı başladı. Herhalde biz bu işlemi yapana kadar bir miktarını RAM'e aktarmıştı. Ve gerçekten yine inanılmaz hızlı bir tamamlanma var.
USB 3.1'i test ettik. Peki USB 3.0'da durum ne?
Evet, aynı sistem, aynı test. Bakalım sonuçlar ne olacak?
USB 3.0'da değerler yarı yarıya düştü diyebiliriz.
Evet, USB 3.0'ın limitlerine burada ulaşabiliyor muyuz peki Recep?
Ali rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Yani USB 3.1'in limitlerine ulaşmak için çok daha hızlı SSD'ler, diskler gerekiyor sevgili izleyiciler. Ama mevcut disklerimizin tam performansını USB 3.0 üzerinden veri aktarırken artık kullanamayacağımız noktaya gelmiş durumdayız.
Ali, bir de eski dostumuz USB 2.0 ile test edelim.
Evet, USB 2.0 artık klavye fare bağlanan böyle bir port haline geldi. Hakkını yemeyelim, çok işimizi gördü. Hala da kimi durumda geriye dönük olarak işimizi görmeye devam ediyor. Anakartımızın üzerinde ne şanslıyız ki hem USB 2.0 hem 3.0 hem de 3.1 portları var. Bakalım bunun performansı ne olacak?
Emektar 2.0 Ali 45 MB'da takılı kalmış.
45 MB saniye okuma, 45-43 MB saniye yazma sevgili izleyiciler. Süreyi kıyasladığımız zaman arada muazzam bir fark var. Yani USB 3.0 ile 10 katına, USB 3.1 ile 20 katına kabaca, çok kabaca ama fikir vermesi açısından çıkmış oluyoruz. Evet sevgili izleyiciler, sizlerle birlikte USB 3.1 kablosu ile harici bir diskten dahili bir diske ne kadar hızlı veri aktarabileceğimize yakından baktık.
Evet Ali.
Recep, şimdi pratikteki testleri, elimizdeki ürünleri bir değerlendirelim. Elde ettiğimiz sonuçlarla aslında bizim öğrenmek istediğimiz ya da kullanıcılara aktarmak istediğimiz şey çok basit. USB 2.0, USB 3.0 ya da USB 3.1 kullanan bir kullanıcı harici diskten veri alıp aktaracak, işi buna bağlı ya da hobisi buna bağlı. Adam vaktini boş harcamak istemiyor. Daha hızlı bir şekilde başka şeylere zaman ayırmak istiyor. Bunlar da elde edeceği değerler ne olabilir?
Ali, öncelikle USB 2.0'dan başlayalım. 45 MB değerini gördük. Saniyede 45 MB. Bu da USB 2.0'ın kesinlikle limitlerine geldiğimizi gösteriyor.
Şu an çoğu kullanıcı o hızı başka yerlerde de görüyor. USB 3.0 kullansa da görüyor. Bunun sebebi mekanik disklerde her zaman hız çok yüksek olmayabiliyor. Biz testlerimizi disk açısından darboğaz olmasın diye SSD'leri de gerçekleştirdik. Bunun altını çizelim.
Evet, devam ettiğimiz zaman USB 3.0 geliyor. USB 3.0'da 300 MB'ın üzerine çıktık saniyede fakat yine de 400 MB'a ulaşamadık.
400 MB'ı göremedik. 330'larda kaldı, 300'lerde kaldı.
Evet.
Tabii ki testteki dosya boyutu değiştiği zaman testte aldığınız pratik performans değişiyor. Bir de sizin bilgisayarınızın performansı da aslında bu noktada biraz etkili olacaktır. RAM'lerinizin performansı bile etkili olacaktır. Neden? Çünkü o dosyalar bir de ara ön belleğe alınıyor ya sevgili izleyiciler. O ara ön bellek tüketildiği zaman aktarım diskin hızına yine düşmüş oluyor. O yüzden başta hızlı başlayıp sonra düştüğünü görebiliyorsunuz. Zaten pratik testlerin amacı bu.
Evet Ali, USB 3.1 Crystal Disk Mark testlerimizde 700 MB'ın üzerine çıktık. Gerçekten muazzam bir değer. Daha da üstüne çıkabilir. Testte de belirttiğimiz gibi kullanılan mSATA diskleri daha performanslı modellerle değiştirirseniz.
Daha üst modeller çıkarsa onları da takıp o zaman bakma imkanı ediniriz. Ama şu an eldeki disk ile Recep, yani 330 MB'lardan 700 MB'lara çıktığımız zaman 660 olsa iki katı olacak.
Evet.
İki katından daha fazla performans elde ettik ki henüz daha o USB 3.1'in şu kablonun gerçekten teknolojik olarak aslında sadece kablonun da değil, iki taraftaki iki tane yonganın ve kablonun bir arada çalışmasının bize sağladığı o hızın uç noktasını henüz daha görmedik.
Evet.
Daha potansiyeli var.
Kesinlikle USB 3.1 de ileride Yonga'nın içerisine entegre edilecek. Harici ASMedia kontrolcüler kullanmadığımız zaman performans daha da artacak. Çünkü ASMedia kullanıldığı zaman ekstra bir köprü giriyor araya.
Araya bir köprü girdiği zaman ne oluyor? Yol uzamış oluyor.
Evet.
Yolun uzamasını değil, her şeyin dahili entegre olmasını istiyoruz. Tabii ki performansa negatif bir etkisi olmadığı sürece.
Evet.
Çünkü teori ve pratik her zaman uyuşmayabiliyor sevgili izleyiciler. Kağıt üzerinde baktığımız teknik değerlerle pratikte yaptığımız teknik değerler arasında her zaman fark olacak. O nereden kaynaklanıyor? İşte bu tür hesaplanmayan, işte yol uzadı, başka bir anakart üreticisi o yongayı oraya değil de 5 santim öteye koydu, arada sinyal gücü düştü, PCB'nin altından ona güç beslemesinin besleme miktarı değişti derken bir ton detay yüzünden bir ton farklı performans elde etmek mümkün oluyor.
Evet. Doğru. İleride yine bu sorunları çözmek için firmware güncellemeleri de yardımımıza koşmaya devam ediyor. Hem cihazların hem de anakartların BIOS ve firmware güncellemelerini yaptıkça hem USB 3.0 hem de USB 3.1 daha da stabil bir hal alıyor.
Evet, o noktada şunun altını çizelim. Stabilite sorunlarını herhangi bir USB bağlantısında yaşamak mümkün.
Evet.
USB bağlantısındaki stabilite sorunlarının temel değerlerinden bir tanesi anakartın üzerinde iyi bir güç beslemesi olmaması oluyor. Bu noktada yeni nesil anakartlarda özellikle ön USB portlara daha uzak bir mesafe kaydettiği için bunlara ek besleme yapıldığını görüyoruz.
Evet.
Şu an için USB 3.0 portlarında olsa da ilerleyen günlerde bir sene sonrakinin anakart modellerinde ön USB 3.1 portları belki göreceğiz. Belki kasalarımızın ön portlarının USB 3, USB 2 değil USB 3.1 ön yuvalarla değişmesi ya da değiştirebilen modeller olması gerekecek. O da olmadı arka tarafa ek bir tane USB 3.1 kartı takıp oradan kabloyla uzatma çekeceğiz. Yani yeni çözümler üreteceğiz sevgili izleyiciler. Ama en çok hoşumuza giden kısım şu kablonun ters takılamaması oldu.
<laughs> Evet, Type-C gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Biz sürekli zaten telefon incelemelerinde üreticilerin Type-C'ye geçmesini söylüyoruz. Nihayet artık bu geçiş Microsoft'un yeni telefonlarla başladı ama Android tarafında da görmek istiyoruz.
Evet. Android tarafına da mutlaka gelecek. Doğru diyorsun. Yeni Lumia'larda da karşımıza çıktı mobilde. Recep, bir de diğer ucu da bunun Type-C olsa tadından yenmeyecekti. Yine anakartı arkada gözün kapalı bir şekilde kabloyu takmak mümkün olacaktı. Bütün cihazların aslında USB 3.1'e, USB 3.1'in olgunlaşmasıyla birlikte geçmesi güzel olacak. Bütün cihazları 3.1'e geçirdiğimiz zaman da 3.1'in ötesinde USB 4 çıkar mı? Şu an için öyle hızlı bir değişiklik falan olmayacak sevgili izleyiciler. USB'ler gerçekten geçtikten sonra uzun yıllar kullanılacak. Hatta pek çok kullanıcı şu an USB 3.0 harici diski yeni alıp o hızın tadına yeni varıyor Recep.
<laughs> Evet, tabii 3.1'e geçtiklerinde daha da yüksek bir performans elde edecekler. Yani sonuç olarak USB 3.1'in performansı bizi fazlasıyla memnun etti. Teorik hız olan 1.21 GB saniyeye ulaşılabilir miyiz? İleride belki ulaşabiliriz ama şimdilik 700 MB bile fazlasıyla tatmin edici durumda, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Type-C de güzel bir yenilik olmuş.
Bu konuyla ilgili her türlü sorunuzu bekliyoruz sevgili izleyiciler. Yeni USB bağlantılarıyla ilgili daha önceden anlattığımız bilgilerin de yer aldığı bir bağlantıyı makalemizde görebilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz her zaman için abone olabilir ve RSS okuyucular üzerinden de sitemizdeki haber makale güncellemelerine abone olabilir, kaydolabilirsiniz.
Evet, sizler birlikte USB 3.1'in testini gerçekleştirdik. Bir başka testte görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.